Evet, ikinci günden hepinize merhaba. İlk serimizde kamera ekipmanlarımızı tamamladık. Şimdi müşteri bulma zamanı. Evden çıktım ve benim yavaş ama öfkeli atıma binip müşteri arayışına çıktım. İlk işe bir kafeyle başlamak iyi olur diye düşünüp Legio Cafe adlı yere geldim. İşletme sahibiyle anlaştım ve çekimlere başlamak için kendime şanslı bir personel buldum. Sudan video çekek.
Abi işim var ya.
Ama vi- video?
Abi vallahi çok işim var.
Ya da ben öyle sandım. Neyse. İyi insanlarmış ki kimseye bulaşmayayım diye bana çay verdiler. Oturup bekledim. Kısa bir bekleyişin ardından çekimlere başladım. Ama bir sorun var. Abi görüntüler çok kayıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi bağıracağız sizlerle.
Bunları editte bile düzeltemem. Neyse, bankanın bir kapısını çalayım.
Aç lan kapıyı.
Önce bir fiyat analizi. Coğrafya kaderdir deyip malum sarı siteye girelim. Evet, bize en yakın konumu filtreleyip satıcı ile görüşelim.
Mm. Mm.
Telefonda anlaştık. Yanına gidip gimbal'ı deneyip satın alalım. Ve işte herkesin hayalini süsleyen görünüşüyle M dört A biri andıran D J I R S dört. Hem de combo paketi. Gimbal'ı aldık. Burada nasıl çalıştığını çözmeye çalışıyorum. Biraz öğrendikten sonra dışarıda alıştırmalar yaptım. Kendimi çok kaptırmış olacaktım ki. Neyse. Part ikide de son ihtiyacımız olan gimbal'ı tamamladık. Yani inşallah son ihtiyacımız olur.
Amin. Amin.
Bu partı da böyle sonlandırıyoruz ve part üçte görüşmek üzere.